Hepinize merhaba. Bugün sizlerle Brawl Stars oynamıyoruz arkadaşlar. Brawl Stars oynuyorum diyecektim ama oynamıyoruz maalesef arkadaşlar. Bugün sizlere bir kanal tanıtacağım. Arkadaşımın kanalını. Ne olur kanalıma abone olup like atmayı, arkadaşımın kanalına abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Haydi o zaman kanalı gösterelim. Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Kanala geldik. Bütün videolara like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşım bütün videolarına abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalı böyle Aydın Beysi arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hepinizi seviyorum. Bay bay.